Lübnan Dağı Peygamber İlyas Patrikhane Manastırı Başrahibi Episkopos Konstantin Kayyal ve beraberindeki Arşimandrit Eftimios Fakes, Patrikhane'nin Hatay ve Mersin bölgesine her hafta bir episkopos gönderme kararı doğrultusunda Antakya ve tüm Doğu Kiliseleri Patriği onuncu Yuhanna'nın bereketiyle Hatay İskenderun'a geldi. Her çarşamba Kadınlar Kolu'nun düzenlediği oruç yemeği etkinliğine de katılım gösterdi.
Lübnan Dağı Peygamber İlyas Patrikhane Manastırı Başrahibi Episkopos Konstantin Kayyal ve beraberindeki Arşimandrit Eftimios Fakes, Patrikhane'nin Hatay ve Mersin bölgesine her hafta bir episkopos gönderme kararı doğrultusunda Antakya ve tüm Doğu Kiliseleri Patriği onuncu Yuhanna'nın bereketiyle Hatay İskenderun'a geldi. Episkopos Konstantin Kayyal, İskenderun'a geldiği günün akşamında Aziz George Rum Ortodoks Kilisesi'nde büyük yatsı duasını icra etti. Ayinin ardından Episkopos Konstantin Kayyal kilise salonunda cemaatle sohbet etti. Çarşamba günü Episkopos Konstantin Kayyal beraberinde Arşimandrit Eftimios Fakes olmak üzere İskenderun'da Kadınlar Kolu'nun her çarşamba günü düzenlediği oruç yemeği etkinliğine katılım gösterdi. Cemaat üyeleriyle birlikte yenen oruç yemeğinin ardından kadınlarla sohbet eden Episkopos Kayyal, kadının Hristiyan tarihindeki rolünden söz etti. Hristiyanlıkta kadın ve erkeğin eşit olduğunu da kaydeden Episkopos Kayyal, kadının dünya üzerindeki önemini örneklerle anlattı. Tanrı'nın oğlu olan Rab İsa Mesih'in bir kadının bedeninde can bulduğunu hatırlatan Episkopos Kayyal, kadının sadece evi temizleyen, iş yapan biri olarak görülmesinin büyük bir yanlış olduğunu vurguladı. Episkopos Kayyal, kadın ve erkek Tanrı'nın huzurunda birdir ve tektir. Kadın ailenin maneviyatının güçlü olup olmamasıyla sorumludur. Ailenin kutsallığını yaşamasında en büyük rol kadınlarımızdadır. Eğitimli ve bilgili toplumlar kadınların eseridir şeklinde konuştu. Episkopos Kayyal İskenderun'da olduğu süre içerisinde İskenderun ve Arsuz'da Arşimandrit Eftimios Fakes, Arşimandrit Pavlus Orduluoğlu'yla birlikte aile ziyaretleri gerçekleştirecek, ayinlerle etkinliklere iştirak edecek.